Aman merhaba çocuklar. Oturun oturun oturun. Oturun arkadaşlar, ben biraz ekmek vardı, elbise vardı. Poşetleyek. Bunlar güzel lavaş. Birazını dağıttık, birazı kaldı. Daha taze ve güzel yani. Götür dolaba da koyarsın. De sen onu çocuklara diyorum ben hani.
Tamam.
Çocuklar da gelsin. Gel kardeş, gel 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 gel. Benim öksüzlerim, benim yetimlerim bunlar. Ah anam ah. Ah. Bak oğlum bak. Bak kızım bak. Geç bak, tam size göre. Orada bir sürü böyle güzel şeyler var. Selma, bu çocuklar için de şu parayı al, benim bir yeğenim var. Burak. Burak Mamuk var. Dün geldi o yanıma. Dedim bu öksüzlere verek bunu bari. Öyle aklıma geldi. Seni aramışken, hazır olmuşken bari he.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olsun. Oğlum geldi he. Sağ olsun. Allah razı olsun senden de ondan da hepimizden. Evdeki kıza da bakın ha. Ona göre de bakın.
Şu an düğmesi ama dışarıda.
Selma anladın mı?
Hı hı, tam şey var.
Şevval'e de bak ha.